Çıkardım Diablo'yu kızın içinden, tereyağından kıl çeker gibi. O günden sonra her gece aynı kabusu görmeye başladım Müjdat.
Şölen. Kalk! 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 Ah! Şükürler olsun papaz efendi.
Ne oldu?
Son müşteriden sonra şölenin şaftı kaydı. Götü başı ayrı oynuyor. Yani göt bir tarafta, baş bir tarafta.
Hallederiz. İyi günler. Vizite ne kadar? Oş, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hırlamaya, tıslamaya gerek yok. Bizim oralardan diyorum ben. Remix. Yeni alem buna hasta. Tıstım, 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 tıs. Murat gelin, tıp tıs tıp. Murat gelin, tıp tıs tıs. Murat gelin, tıp tıs tıs. Murat gelin davuldan atlayamadım. Murat gelin davuldan atlayamadım. Liralarım döküldü, toplayamadım. Döküldü liralarım, toplayamadım. Ben o yere baktım. Şükürler olsun ya.
Güneş girmeyen eve kafam girermiş eşek. Bunu da böyle öğrenmiş ol.
Ay, akbil yapmışsın. Güzel, güzel. Bak böyle topluma örnek olun. Toplu taşıma binin. Akbilinizi kullanın. Bunlara bir ton masraf yapıyoruz biz. Anlıyor musun? Ha? Ne amına kodum.
Aa, bir saniye. Ne oluyor ya?
Lan Diablo.
Ah, Fiko ne haber be abi?
Ne işin var lan senin burada yine?
Ya Fikret abi ne oraya girme buraya girme, ölelim mi biz ya? İki laf ettirmiyorsun ki, hemen eziyorsun bizi. Paramla geldim paramla çıkarım kardeşim, kime ne ya?
Ulan sana güzel bir ceza vermenin zamanı geldi. Eşşoğlu eşek.
Bir dakika bırak abi, küfürle bir yere varamayız abi. <laughs> Sikeceğim belanı ya. Bak o elindekini indir, sayemde ekmek yiyorsun, terbiyesizlik yapma.
Lan! Lan!
Bak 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 benimle uğraşma Fikret. Bırak lan, bir posta girip çıkacağım. Ulan gene geleceğim, göreceksin.
Beklerim.
Çıkar lan beni buradan, çıkar beni. Bende panik atak var, panik atak var. Fikret geldiğimde o kestaneni yarmazsam ben de adam değilim. Karım yapacağım lan seni, karım yapacağım Fiko.
Bir süreliğine arazi olup ortalıkta görünmezsem belki iblis peşimi bırakır diye eski mesleğime, gemiciliğe dönüyorum Müjdat. Seni daha sonra ararım. Unutma Müjdat, en güzel günler bizim olacak. En güzel.
Fiko, Fiko.
Kaptan hayırdır? Louis fucking.
Aman Allah, aman Allah, Somaliler anamızı bella.
Lan. Ne oldu?
Fikret abi, Somali.
Hay çenenin bağına sokayım senin. One minute! One minute!
Fikret abi, Fikret abi.
Siktir lan. Taliban. Gariban. Guru.
Dalga geçme be abi. Zaten bütün arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. Ferrari'mi satıp buraya geldim. Çakraları açtım. Allah'ın izniyle Nirvana'ya doğru uzanacağım abi burada.
İnşallah Serkan'cığım, inşallah temellim o. Ben bir şu Kama Sutra okuluna bakayım geleyim. 5 aydır aynı şeyleri anlatıyor.
Bak buraya misafir olarak geldik. 5 aydır lapa pilav yiyoruz, ağzımızı açmıyoruz. Ne bir et yedirdiniz ne bir şey yaptınız. Ama ben bunu buraya yazıyorum bak. Ya amına koyayım bu ne küfürdür arkadaş ya.
Abi kutsal yerlere dokunmuşsun. Çok sinirlendi.
Yok ulan suntaya dokundum ben ya.
Moçika mekalaka.
Hani sevgi kardeşlik tırt. Amına
Yeter lan! Adrian, Adrian! Belediyenin malına zarar veriyorsun. Siktir git lan!
Ne oluyor lan? Melis Hanım, siz misiniz? Lan? Lan?
Şşş! Kim lan o hırsız?
Abi öyle değil mi? Kendisi gönül elçisi.
Siktir lan.
Kim lan bu lavuk?
Ya Fikret abi gözünü seveyim. Hır çıkartma, işimizi bitirip gidelim şuradan.
Bardağı kırdılar. Yürü yürü yürü. Geliyor geliyor da sen içeri girdiğinde şey... Abi ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor abi? Bir dakika abi, ne oluyor?
Yürü ulan, seni dolma bıçağıyla oyarım, bir daha gelme karşıma çıkma.
Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor?
Kim lavuk?
Ne lavuğu abi?
Lavuk kim? Lavuk kelimesi ne?
Abi ben arkadaşa söyledim. Kapalan ağzını siz de birader.
Beyler hayırdır? Memur bey bir şey yok. Arkadaşlarına şakalaşıyoruz. No problem.
Beyefendi benim sizle ne samimiyetim var da benimle şakalaşıyorsunuz memur bey?
Ha öyle mi? Ha öyle ha. Öyle. Seninle sonra görüşeceğim. Bıyıklı. Seninle sonra görüşeceğim.
Allah şu arkadaşını öldürecek şimdi. Bırak.
Ulan Müjdat mısın? Nesin sen? Seni dolma bıçağıyla oyarım. Geç içeri! Geç!
Bu nedir oğlum ya? Bu nedir ya?
Ne oldu abi?
Abi ne oldu, abi ne oldu? Bu dünyada bir tek numaram bu abi ne oldu? Camı aç camı. Bu koku ne ya? Hayırdır o sesler ne ya?
Ya ablamın morali biraz bozuk ya. Evdeki antika vazosu kırılmış.
Hadi ya. Sen merak etme Serkan. Fikret abi sana kralını getiriyor, kralını. Hem de yasal. Esrarengiz tablosu. Fena fena.
Melis Hanım'ı tanıyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin en nezih antikacısıdır.
Müjdat. Gözlerimin içine bak Müjdat. Hazır mısın lan? Şimdi. O yanındaki pezevengi kov Müjdat. Düşmanın o senin.
Nasıl abi? Ne oluyor ya?
Siktir git lan.
Lan!
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin? Ay hoştu lan amına kodumunun.
Lan ne oldu, bir şey mi yedin? Müjdat sen misin? Alo.
Seyis. Ulan bunun seyisliği mi kalmış? Abi yol yakınken geri dön. Vallahi diyorum bak cenazeni yıkamazlar. Otobana atarlar.
Serkan oğlum, artık hakikati öğrenme zamanın geldi. Sen benim öz oğlumsun.
Ne?
Abi bir hırlama var.
Ben buradayım Fikret.
Artin abi ben seni 5 dakikaya arıyorum abi.
Dayan Fikret, dayan aslanım. Oyalı onu.
Şeytan Bey güvenlik açısından ışığı yakabilir miyiz acaba?
Hay hay.
Abi bokunu yiyeyim hiç gerek yok lütfen ya.
Fikret.
Ya bende bel soğukluğu da var yeminle bak.
Ne güzel. İlacın bende.
Keneme ne gelir ne olur ya.
Bir keneden bir şey olmaz Fikret.
Çekil Fikret.
Artin abi senin elinin ayarına sokayım ben ya.
Ulan Fikret, ben gelmesem kestaneyi çizdiriyordun ha.
Artin abi ne yapıyorsun ya? Aa! Kutsal su yanıyor mu?
Ne kutsal suyu oğlum? Kandil yağı bu. Böyle günler için yanımda bulunduruyorum. Biliyorsun ki köpek ateşe gelmez.
Artin abi kişisel bir sorum olabilir mi abi?
Hı.
Ateş söndüğü zaman ne olacak?
Onu düşünmüyoruz şimdi. Diablo! Çık ortaya! Çık ortaya da erkek gibi güreşelim. Öyle hırlayarak bir yere varamazsın.
Aa orada orada! Aa! Nereye gitti ya? Allah Allah. Oh, harbiden geldi ha.
Ateş yakıyorsun. Beni çağırmıyorsun ha.
Ne istiyorsun köpek? Utanmıyor musun gece gece insanları rahatsız etmeye?
Benim sizle bir derdim yok. Bana Fikret'i verin.
Sıkıysa gel kendin al. Bak.
Martin abi bokunu yiyeyim bak tahrik etme yalvarıyorum sana ateş sönüyor abi. Buyur abi.
Cezanı çekmeye hazır mısın?
Nasılım ağam?
Çok güzelsin.